Türk milleti her zaman bağrından büyük kahramanlar, büyük ozanlar çıkarmıştır. Bugün burada Hakk'ın rahmetine kavuşan Kültür Turizm Bakanlığımız devlet sanatçısı halk ozanı Mevlüt Şafak İhsani de bunlardan birisidir. Türk halk edebiyatımıza çok değerli katkıları olmuş, yazdığı eserler, şiirler, söylediği türkülerle gönüllerde taht kurmuştur. Bakanlığımız adına da kendisine biz Allah'tan rahmet, kederli ailesine sabır, milletimize başsağlığı diliyor. Tüm şehitlerimizin ve rahmete kavuşmuş olan ozanlarımızın ruhu şad olsun diyor.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Körfez mezarlığına defnedilecek Adabaşı efendim. Aile mezarlığı, aile kabristanlığı. Otobüslerimiz gelmiştir. Orada evin önünde taziye verilecek bütün kardeşlerimize.
Sen de gel yavaş yavaş kalma.
Uzun var ya uzun. Önde önde.
Şuraya şu ön tarafa. Öne öne önce öne
Bir kişi çıksın, bir kişi çıksın. Kahraman versene onu bana.
Bir dakika. Şuradan şuradan. Bir kişi çıksanız he.
Abi öbür taraftan. Sen baş tarafından bak.
daha Bir kişiniz çıksanız. O önünü az daha omuzun üstüne yatın. Az daha Türkiye. Gel.
Abi rahat çalışmanız için bir kişi dışarı çıkması lazım.
Çıkın. Bir kişi çıkın. Şey ortadaki.